Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz anime Hajime no Ippo. Bu animeyi bilinmedik bir shonen olduğu için seçtim. Bilenleriniz yine vardır ama ben elimden geldiğince bilmediğim animeleri inceleyip onları önermek için. Bu animenin ilk önce konusundan başlayalım. Bu anime Hajime değil ya. Makunouchi isimli kardeşim yavaş yavaş nasıl boksör olduğunu, nasıl boksa başladığını anlatıyor. Yani çok spoiler vermeyeceğim. Kısaca nasıl boksa başladığını anlatıyor. Shonen bir anime zaten tahmin ediyorum olduğunu. Şimdi ilk önce eleştirirken kötü olan yanlarından bahsedeyim. Sonra iyi olan yan. Kötü olan yanlarından ilki. Bir yerden sonra her şey boks olduğu için ama buna yapabilecekleri bir şey yok. Her zaman. Ve boks animesi. Bitirip birden şey yapacakları hali yok. Süper güçleri falan gösterecekleri hali yok. Mecbur boks gösterecekler. Bu spor animelerinin yapabilecekleri bir şey yok. Ya bu aslında çoğu spor animesinde böyle ya. Bu yanlardan sayar mıyız bilmiyorum ama sıkılabilirsiniz bir süreden sonra. İkinci kötü yanı ise bazı dövüşlerde karakterimiz çok abartılıyor. Ama sadece bazı dövüşlerde. Ondan sonra değineceğim. Bazı dövüşlerde ana karakterimiz çok abartılı. Ana karakter olduğu için. Kötü yönlerimiz bu kadardı. Benim görebildiğim bu kadar. Bazen akıcılığı bitiyor, bazen şey. Benim görebildiğim bu kadar. Ha bir de şey var. Anime biraz komedi animesi. Her animede olduğu gibi her anime <laughs> biraz komedi animesidir zaten. İlk başlarda şey yapabilirsiniz. Bel altı espriler biraz fazla ilk başlarda. Biraz yadırgayabilirsiniz. Her animede öyledir zaten. Bel altı espriler başta biraz fazladır. Dozajını salarlar. Bunda da öyle. Ama bundakiler tamamen bel altı espri, saf ve temiz. Yani açıkçası ben gülüyordum. Ben çıkabilir tabii. Normal, çok normal. Ben bayağı yarlıyordum.
Aslında sevmeyebilirler ya, evet. Ama bu boş kafayla falan izlediğiniz zaman güzel harbiden. Karakter espriden daha çok bu espri yaparken karakterin mimiklerini çok iyi çizmişler, yapmışlar. Bence o daha komik. Yani çok da takmamak lazım. Çünkü sonradan zaten çok olmuyor. O kadar bel altı dönmüyor. Neyse ya, benim görebildiğim kötü yön bu kadar. Şimdi iyi yönlerinden biraz bahsedeceğim. İyi yönlerinden ilki, bu anime çok akıcı bir anime. Bunu kabul etmemiz lazım. Zaten shonen, shonen deyince mecbur akıcı oluyor gibi bir şey. Bu da aslında basbayağı akıcı bir anime. Yani 75 bölüm bir çırpıda bitiriyorsunuz zaten. Diğer sezonlar da var. İzleme sırasını ben bu videoda vereceğim sonlarına. Akıcılığı nasıl derseniz ve başlarda 10 bölüm bitir. Sonradan 5'e düşer, 3'e düşer. Sezon bittikten sonra belki bırakabilebilirsiniz. Ama tekrar izlediğinizde tekrar o eski heyecan geri dönüyor. Şeyden bu akıcılığı geçtiğimiz zaman başka iyi yönü. Dövüşler her shonen'de olduğu gibi karakter öyle abartılmamış. Bunu sevdim. Bazı dövüşlerde abartılıyor demiştim ya. Ama bu spor animesi genel olarak güzel yapılmış dövüşleri. Gerçekten güzel yani şey olarak. Dövüşlerde abartılmıyor karakter. Yani neyse o. Ana karakter diye power up alsın beklenmiyor. Yani bazen alıyor eyvallah. Ama yani nasıl diyeyim ya? Ne Fairy Tail'deki gibi karakter kötü düşünce power up alacağını biliyoruz. Ne de Berserk'teki gibi karakter hiç power up almıyor. Yani tam ortası. Tam ortası. Evet. Tam ortası diyebilirim. Gerçekten kaybedeceği zaman kaybediyor, kazanacağı zaman kaybediyor. <laughs> Lan yanlış oldu. Pardon, pardon, pardon. Kazanacağı zaman kazanıyor, kaybedeceği zaman da kaybediyor. Onu anlıyorsunuz yani. Dövüşten önce kestiremiyorsunuz ama ne kadar üstün olduğunu zaten dövüşten sonra anlıyorsun. Dövüşten önce. Zaten çalışmasından falan belli oluyor. Neyse. Başka iyi yönü oğlum. Dediğim gibi başka iyi yönü karakter dizaynı. Eğer böyle hep komik olan, bir anda ciddileşen adamları falan seviyorsanız Gerçi öyle de çok adam yok ya. Takamura var. Diğer elemanlar da aslında ciddi de her şeyi şakaya vuran eleman. Yani böyle hep komik olan sonra ciddileşen karakterlerden ziyade şeyler. Genelde komik olan ama ciddi de olan. 50'ye 50 olan. Her şeyi şakaya vurmuyorlar. Ciddi olan şeyler ciddi alıyorlar. Neyse. Başka iyi yönü ya dedim, akıcılığı iyi olduktan sonra bu animenin çok iyi yönü. Benim göremediğim genel olarak bilinen çok iyi yönü vardır. Ama bunlar benim dediklerim temel taşlar yön olarak. Başka bir iyi yön ise şey kesinlikle. Bu animenin bir spor animesi olmaz. Spora özendiriyor. Boksa özendiriyor. Bir de bayağı özendiriyor. Güzel bir anime. Ben bu animelere karşı hep ılımlı olmuşum. Zaten hep sevmişimdir. Boksa falan özen. Spora özen. Ben de bayağı sevmişimdir. Yalan olmasın. O yüzden puanım yüksek olacak. Bir puanlamaya geçelim. Ben bu animeye 10 üzerinden 9 verirdim baba ya. Ya 9 ya 8 ama 9 ya. 9 hak ediyor çünkü. Bakın hazır gelmişken temel listesi Hajime no yazdığınız tıklayın. Heh. Baba bak. İlk olarak bu Hajime no Ippo yazıyor ya masum. Bak bak buraya bak. Hajime no Ippo yazıyor. Buna da basacaksın. 75 bölüm. Sonra şey izleyeceğim. O bittikten istersen şunu izleyebilirsin. Zaten bunu istediğin zaman izleyebilirsin de. Bu bittikten sonra bunu izlersin. Bu boks örneği bir şey. Sonra o bittikten sonra da şunu izleyebilirsin. Maşiva. Bunu izle. Sonra o bittikten sonra Champion Road'u izle. Bak bak buraya bak. Telefonu bırak elinden, kırarım kafanı. Heh, buna bak. Bak bak. Heh, bu. Bunu izleyeceksin. Champion Road. Sonra New Challenger. O bitince Champion. New Challenger.
Sonra Hajime no Ippo Rising. Bunu izleyeceğiz. Bak bir daha anlatıyorum. Bu isteğe bağlı olarak bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra da bu. Hah. İzleme listesinde verdik. Puanımızı da verdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmişse like atın. Beğenmişse dislike atın. İyi yapın. Neyse. Hadi görüşürüz mü diyeyim. Hiç video sonlarını bitirmeyi de bilmiyorum.